Şimdi tabii konut konuşacağız çünkü hem konut verilerini aldık hem de inşaat maliyetleri. İnanç Kabadayı Ege Yapı Yönetim Kurulu Başkanı'na döneceğim. İnanç Bey merhabalar.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum.
Şimdi teşekkür ediyorum. Şimdi inşaat malzeme endeksi %50'nin üzerinde bir artış kaydetmiş. Ve tabii ki maliyet endeksi de geçtiğimiz ay %44'ün üzerindeydi. Eylül ayı için %42,3 civarında ama yine de %40'ın üzerinde bu endeksler, maliyetler. Şimdi öncelikle bunun inşaat yapımına etkisini biraz sormak isterim size. Ne kadarlık bir artış geçtiğimiz yıla göre inşaatta ne kadarlık bir artış var malzeme bakımından, işçilik bakımından ve maliyetleri toplam?
Tabii zaten geçtiğimiz yayınlarda da hatırlarsanız bu konuyu değerlendirmiştik. Yılbaşından itibaren bilhassa pandeminin de etkisiyle ham maddelerdeki artış, diğer taraftan döviz kurlarındaki artışla beraber ciddi bir şekilde dünya genelinde de bir maliyet artışı var. Hayatın her alanında bir pahalılık ve artış oluşmaya başladı. İnşaat sektörü de bundan en çok etkilenen sektörlerden birisi. Yaklaşık inşaat maliyetlerinde malzeme tarafında %50'ler, işçilik tarafında da %15 ila 20'ler civarında artışla ortalama 40 ila 45 arasında bir artıştan bahsediyoruz. Bizler de bu artışlar tabii ki günlük olarak hayatımızı etkiliyor. Bilhassa işte beton, inşaat demiri, alüminyum, bakır, işte cam vesaire gibi ana malzemelerin tamamında ciddi bir şekilde bir artış trendi yukarı yönlü devam ediyor. Ve bir miktar daha bu yukarı yönlü trend devam edecek gibi gözüküyor. Bir dönem hatta yurt dışından sabahleyin bir tane bir makale okudum. İşte bu pandeminin etkisi biraz böyle dağılıyor mu vesaire derken tekrar biraz daha bu sonbaharda dünya genelinde pandemiden dolayı oluşan malzeme temin zincirlerindeki yavaşlama ve bunların işte tedarikiyle işte aslında üretim tarafında belki çok problem olmasa da diğer tarafta ulaştırma, yani taşıma tarafında da ciddi problemler olmaya başlamış ve limanlarda tekrar malzemeler birikmeye başlamış ve bu da tabii tedarik zincirlerini problemli hale getiriyor. Bizler şantiyelerimize ürün temininde talep ettiğimiz ve istenen sürelerde ürünleri getiremiyoruz. Bunlar tabii ki doğal olarak hem malzeme fiyatı hem işçilik fiyatlarına ve üretim maliyetlerine yansıyor. Benim öngörüm işte bir miktarda bir süre daha birkaç en azından işte bu yılda böyle devam edecek gibi gözüküyor. Belki önümüzdeki dönemde 2022'den sonra emtia fiyatlarında bir miktar pandeminin hayatımızdan daha az çıkmasıyla beraber, nihayetinde aşılamayla beraber yani tünelin ucundaki ışık gözükmüş durumda. Bundan dolayı önümüzdeki yıl biraz daha pandemi hayatımızdan çıktıktan sonra emtia fiyatlarında bir miktar gevşeme olursa maliyetler işte bu seviyelerde ve bir miktar aşağı doğru düşebilir. Ama şu an için gözüken trend kısa vade için, önümüzdeki 3 ay için bu yukarı yönlü ivmenin kesinlikle devam edeceğini net bir şekilde görüyoruz açıkçası.
Şimdi şöyle de bir durum var İnanç Bey. Şimdi bu fiyatlara bakıyoruz. Tabii maliyet artışlarından kaynaklı yeni inşaatların maliyetlerinin artıyor olması gayet doğal. Ama bir de 30 yıllık 20 yıllık binalarda bile satışlara baktığımızda geçtiğimiz sene bu aya göre yaklaşık 1,5-2 kat fiyat artışları var. 1 milyon TL'ye satılan evler 2,3 olmuş durumda. Kiralıklarda durum daha vahim. 2000'lik evler olmuş 7000 durumda. Bölge bölge değişiyor 7000 TL'ye kadar ki bölge bölge değişiyor. İstanbul için konuşuyorum. Diğer şehirlerde de aynı şekilde Ankara, İzmir, Muğla. Şimdi bunun normalleşmesi için ne gerekiyor? Tabii ki arz gerekiyor biliyorum ama biraz daha bununla ilgili bir düzenleme ya da ne bileyim hani serbest piyasa ama hani biraz daha mesela Almanya'da bazı binaların kamuya verilmesi, işte belli bir sınırların konulması gibi bazı tedbirler alındı. Ülkelerde, bazı ülkelerde de aynı şekilde, çünkü sadece bizde artmıyor bu. Ne yapılabilir acaba?
Evet, bu konut krizi sizin de bahsettiğiniz gibi dünya genelinde bir kriz. Aslında bu hani batıdan doğuya kadar tüm ülkeler şu an bunu konuşuyor. Çünkü pandeminin yaklaşık hayatımızda 2 yıla yaklaşıyor, 1,5 yıl geçti aslında. Olması sebebiyle üretim tarafındaki yavaşlama ve ihtiyaç tarafındaki artış nihayetinde nüfus artıyor, talep ihtiyaçlar artıyor vesaireler, uzaktan çalışma, remote çalışmadan uzaktan çalışmayla beraber insanlar evinde daha çok zaman geçirdi ve bu ihtiyacının daha farkına vardı diye düşündüğümüzde arz talep arasındaki bu dengesizlik bir miktar tüm dünyada olduğu gibi her gayrimenkul sektörünü etkiledi. Bununla ilgili dediğiniz gibi farklı tedbirler alınabilir. Bunlar içinde hani benim öngörüm birincisi kısa vadeli ve orta vadeli tedbirler olacaktır. Kısa vadede örneğin hep ne konuşuyoruz? Ticari lejantlı alanların işte artık ofise biraz daha talebin azaldığını, ofis stoğunun fazla olduğunu, ofis alanlarının bu şekilde bir miktar daha uzun yıllar daha stoğun devam edeceği noktası tartışılıyor. İnsanların artık daha çok pandemi sonrasında da hibrit dediğimiz hani ofise geleceği aynı zamanda belli bir zamanı evden geçireceği dönemler olabilir. Bu döneme özel ofis lejantlı alanlarda belki ihtiyaca göre bir planlama, master plan çerçevesinde, tabii ki bu plansız olmaz. Planlama çerçevesinde konuta olarak uygulanması, konut olarak ruhsat alması vesairesi desteklenebilir. Birincisi bu olabilir. Böyle bir çözüm, hızlı bir çözüm olabilir. Mevcut alanların yani ofis lejantla yatırımlar biraz yavaşlamış, ciddi şekilde yavaşlamış durumda diyeyim hatta biraz demek bile yanlış. Biz hani Ege Yapı olarak örneğin işte yaklaşık bir 3 yıldır bir ofis binası yatırımı yapmıyoruz. Önceki dönemlerde yapıyorduk. Çünkü talebin konut taraflı olduğunu görünce bu alana yöneldik. Böyle bir çözüm aslında kısa vadede bir çözüm olabilir. Bunun dışında işte arsa ofisi gibi işte nitelik konutu üretebileceğimiz, hızlı üretebileceğimiz, çünkü gayrimenkul geliştiricinin en önemli ham maddesi arsa. Biz arsa olmazsa bir konut üretme şansımız yok. Bu sebepten dolayı arsa üretimi biraz arttırmamız lazım. Kentsel dönüşümü bir miktar daha arttırmamız lazım ki arsa üretilsin ve geliştiricilerin Daha hızlı bir şekilde konut edinmesini sağlamak lazım. Üretmesini sağlamak lazım ve tüketicinin de hani ilk evini alanlar için yine belli geçtiğimiz yıllarda, geçtiğimiz işte pandemi sonrasında yaz ayında yapılan bir kampanya olabilir. Örneğin veya KDV indirimi olabilir. Böyle farklı teşviklerle beraber ya tüketicinin de daha kolay konuta ulaşmasını sağlayacak adımlar atılabilir. Bunun dışında tabii ki işte boş olan konutlar varsa ki yani çok aslında yok zaten, bu kiraların artışı, işte satın almanın artışı, bunun sebebi bir de kiralamalarla ilgili şuna değinmem lazım. Hem biliyorsunuz üniversiteler açıldı, okullar açıldı ve iş hayatı genel olarak yani büyük çoğunluğu artık tekrar çalışmaya başladığı için konuta bir anda sonbaharda ciddi bir talep oluştu. Bu talep orta vadede biraz daha düzene girecektir. Yani yavaşlayacaktır, biraz daha dengelenecektir. Ve tabii ki en önemlisi, biz zaten birkaç yıldır hani biliyoruz, bahsediyorduk ve TÜİK verileri çok net bir şekilde gösteriyordu ki ruhsat alımları ciddi şekilde yavaşlamıştı ve bu yavaşlamanın da etkilerini aslında bugün net bir şekilde görüyoruz. Hani bir bakıma geçmiş dönemlerde sektör tenkit ediliyordu, işte şu kadar stok mu var, bu kadar stok mu? Biz her zaman her yayında elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce anlatmaya çalıştık ki aslında Türkiye'de bir stok problemi olmadığını, ihtiyacın ve talebin çok canlı olduğunu ve bu sebepten dolayı üretimin durmaması gerektiğini, teşvik edilmesi gerektiğini ve gayrimenkul sektöründe ekonominin en önemli sektörlerinden biri olduğunu hep belirttik.
Evet. <clears throat> Evet. Aha. Hı hı. Evet. Evet.
Aslında bugün bu dediğimiz noktada hani bu alanın daha desteklenmesi gerektiğini ve barınma ihtiyacı, en temel ihtiyacı barınmanın en uygun koşullarda sağlanması gerektiğini belirtiyoruz ve bu noktada adımlar atılması lazım önümüzdeki dönemde.
Evet. Peki. Çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Bitiriyoruz. 19'da görüşmek üzere.